Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Bakınız bu yağmurlu havada erkekleri niye saldım? Şimdi size arkadaşlar göstereceğim. Bakınız kırmızı falan hepsi burada. Gel. Erkekler ilk defa, bakınız beyler. Yani genç erkekler de ilk defa burada. Ama şimdi şu girsin, ıslanıyorum. Kapatalım bir dostlarım. Bu arada herkes kanalımıza hoş geldi beyler. Gerçekten hava berbat. Şimdi şöyle bir içeri girelim mi? Dostlarım bakınız neler yaptım. Görüyor musunuz? Her tarafı kireçledim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakınız kuşlar yabancılıyor. Ama acayip yağmur var beyler. Durun bakalım şöyle. Artık gördünüz dostlarım. Ne o? Dur şunu kapattık herhalde değil mi? Kapattım. Şöyle de kapatayım arkadaşlar. Gördünüz beyler, erkekleri buraya yani genç erkekleri buraya alıştırmaya başlamıştım. Bakınız hepsinin yuvaları açık ama hala karıştıranlar var. Ben genç erkekleri bayağı alıştırdım. Bakalım durumlar ne gösterecek. Önce bir yemleyelim ama arkadaşlar şöyle kümese bakabilir miyiz? Yani bu kümes 10 yaşında, 10 binlik bakımını yapıyorum şu anda. Tavana bakın beyler. Şöyle çekeyim size. Çıtalar hariç hepsini boyadım. Tamamen bu yağmurlu havada kireçledim arkadaşlar. Arkaya bakın. Çok güzel oldu. İçeride güzel bir kireç havası var. Maşallah arkadaşlar. Dışarısını da boyayacağım ama şu anda hava çok berbat olduğu için onu da başlamadım. Bakınız kapılar falan arkadaşlar hepsi boyandı. Biraz daha yem alıp gelelim ama acayip. Bakınız boyalarım hep burada beyler. Şimdi şunu da şöyle alayım. Bakınız arkadaşlar şurada kümesin dış cephesi için boya da var. Arkadaşlar yağmur felaket ya. Oo, bunu da unutmuşuk burada. Ben bakınız erkekleri de, yani genç erkekleri de buradan saldım. Direkt girdiler. Hiç problem olmadan gördünüz. Şimdi ben yemlemelerini yapacağım. Gene de bakacağız bakalım durumlar ne gösterecek. Arkadaşlar çok fena tüy atıyorlar beyler. Evet, son yem.
Dış cephesi için boyayı da gördünüz arkadaşlar. Bayağı kurumasını bekledim. Hayvanlar bayağı dışarıda kaldılar. Çünkü her taraf beyaz boyaydı. Yeni bitirdim. Tabii biraz kurudu. Bunlar hep dışarıda kaldı. Görüyorsunuz sırılsıklamlar zaten. <clears throat> Dış cepheyi de arkadaşlar 10 sene önce. Bu kümes tam 10 yaşında. Ben 10 senedir bu evde oturuyorum. 10 yaşında. 10 sene önce bir boyamıştım. Bir de bir koruma gibi bir şey yapmıştım üzerine. Ama biliyorsunuz yavru bölümünü beyaz yapmıştım dostlarım. Burayı da şimdi elimde boya vardı. Sezon bitmişken şöyle bir boyayayım dedim. Arkadaşlar çıtaları tamamen boyamadım. Sadece biliyorsunuz yaktığım için devamlı siyah oluyordu. O siyahları biraz götürdüm ama şuralarını yani şöyle göstereyim, oralarını boyadım. Biraz güzel oldu ve kireç arkadaşlar, sönmüş kireç ağırlıklı boya, su bazlı bir boya. Yani tavan boyası diye geçiyor ama hiçbir yan etkisi falan yok. Koku zaten böyle harika bir şey kokusu var arkadaşlar içeride. Yani kireç kokusu var. Bakınız onun yan tarafını falan da boyadım. Böylece ne arkadaşlar yaptık. Çıtaları böyle kaldı. Havalandırma yeri. Her yeri bembeyaz yapmak istemedim zaten. Şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Ben bunu boyam vardı. Ben bunu sezon içinde de yapabilirdim. Fakat sezon içinde yuvalıklar dahil, kümes dışı dahil, yani yarışırken en ufak bir değişiklik arkadaşlar kuşlarınızın inanın bana şeyini etkiler, giriş çıkışını etkiler, performansını etkiler. Kümes üzerinde özellikle değişiklikler çok etkiler arkadaşlar. Veya dışarı bir çamaşır asarsınız mesela o gün yarış günü hayvanlar girmez arkadaşlar. Bunlar aynı kümes de öyle. Bakınız ben şimdiden boyadım. İçerisi pek fark etmez ama dışarıda yapacağınız bir değişiklik o fark ediyor. Şimdi ben bunları gördüğünüz gibi böyle yaparak yeni sezona hazırlamaya çalışıyorum. Zaten bayağı vakitleri var o yüzden, ama bembeyaz oldu. Gördüğünüz gibi sevgili dostlarım. Dışarısında boyayınca kendi rengine boyayacağım. Bakalım nasıl olur. Ama hafta sonu havayı güzel veriyor. Ben onu güneşli bir havada boyamam lazım. İçerisi önemli değil. İçerisi dışarıda yağmur yağsa bile buraları arkadaşlar boyayabilirsiniz. Bakalım neler olacak sevgili dostlar. Şu ana kadar erkekler bayağı güzel reaksiyon verdi yeni yuvalarına. Ama şu anda toplu ilk defa gene dışarıdalar. Ben burada beklemem lazım. Hepsi girdik çıktıktan sonra bakalım neler olacak. Yanlış yere giden olursa zaten kart erkekler arkadaşlar vallahi gene fırtına koptu. Acayip yağıyor beyler ya.
Şu şeyi de unuttuk ya. Temizlediğimiz, kümes temizlediğimiz sandığı da, kutuyu da unuttuk. Dediğim gibi arkadaşlar bakınız 63 tamamen buralı gibi oldu ama tabii yuvada işler değişiyor arkadaşlar. Çabuk kovabilirler. O yüzden kendi yuvalarına sabitlenmediği sürece bunlar sıkıntı. O yüzden de bakınız, bak deliye bakın arkadaşlar. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Gel. Gel. Gel bakayım buraya. Gel. Bildiniz oğlum. Yeter. Al. Al bakayım. Al. Al bakayım. Al koçum. Buraya bak buraya. 63. Orada değil. Burada değil. Gel. Gel. Yemliğe gidiyor namussuz. Evet arkadaşlar, içerideki koku muazzam ama söyleyeyim size. Böyle yoğun bir kireç kokusu var. Hem ağaçların koruması adına hem de arkadaşlar güzel şöyle bembeyaz görünüyor içerisi. Umarım sizin de hoşunuza gider. Dışarısı da boyandıktan sonra bence 10 numara 5 yıldız olur. İnşallah yarıştığımız sürece de bakımını yaparız kümesin. Şu anda gerçekten içime sindi arkadaşlar. Harika oldu. Görebiliyor musunuz? Şöyle göstereyim. Dediğim gibi arkadaşlar sezon içi yapmayın boya işini falan veya değiştirmeyin kümesinizi. Çok ters tepki yapabilir. Söyleyeyim size. Sezon bittikten sonra da her türlü değişikliğinizi yapıp kuşların zaten yarışlara kadar alışmasını sağlarsınız. Özellikle giriş çıkışlarda yapacağınız değişiklikler çok önemli. Yani sezon bitimini bekleyin arkadaşlar. Veya ölü sezonda yapın yani. Demek istediğim bu. Şuna bakın arkadaşlar. Tüye bakın ya. Vallahi dedim ya, bir hafta daha olsa arkadaşlar gidemeyecekler artık. O kadar kötü oldular. Bugün de yağmur yağdığı için hem saldım, ayakları da şöyle bir temizlensin dedim. Bakınız maşallah suyu yediler. 63'e bakın bizim arkadaşlar. Kırmızının ayakları falan ben tertemiz olmuş. Şimdi merak ediyorum bakalım neler yapacaklar. Ben beklemem lazım başlarında. Ben yemlerini verdim. Bakınız hepsi yemini yedi. Bakınız zor kalkıyorlar arkadaşlar. Hadi bakalım. Bakınız. Hiç yadırgamadan 74 yerine çıktı. Evet. 63 bakalım ne yapacak beyler, merak ediyorum. Maşallah arkadaşlar. Evet dostlar, yavaş yavaş da dış cepheyi de boyadığım zaman havanın güzel olmasını bekleyeceğim. Dediğim gibi hafta sonu güzel bir hava var. Ona göre de yapacağız. Şu anda yağmur duruyor mu? Yok arkadaşlar. Bayağı yağıyor. Buraları da boyadım beyler. Gerçekten şu koku mest ediyor yani. Güzel tertemiz oldu. En azından sönmüş kireçle beraber arkadaşlar şeyi de öldürüyor. Bakteriyi de öldürüyor. Ağaç. Bakalım dur. Bakınız arkadaşlar. Şimdi bakalım bakalım durun. Nereye gitti bak. Gördünüz mü?
Bak şimdi gelecek öteki. Evet, olay başlayacak dostlar, bakınız. Kovalaması lazım o ya. 63'ü görüyorsunuz mu? Bakınız arkadaşlar ya. Şöyle ayağından çekeceksiniz. Gördünüz mü? Ya maşallah, onu bırakmaz oraya da bakalım be. 63 yerine git bakayım. Kalk. Kalk. Yerine. Geç. Aferin. Gördünüz mü beyler? Geçen anlattım son videoda, bunu bu zamanları yapmazsanız beyler gerçekten eşleşme durumunda çok büyük sıkıntı yaşarsınız. Bütün yumurtalar kırılır. O yüzden şimdiden anlattım ya, şimdiden yapıyorum ki erkekler zaten yarın dişilerle eşleştiği zaman arkadaşlar ne yapacak? Kendi dişisini alıp oraya götürecek. İsterse bu sandıkta hani eşleşmiş dişi olsun. Böyle böyle öğreteceğiz. Bakalım diğerleri ne yapar? Ben gece bir baktım arkadaşlar. Yani kümesi boyamadan önce. Belki o videoyu da buraya eklerim ama ben onu çektim. Bayağı hepsi yuvada, kendi 4 tanesi yuvada duruyordu arkadaşlar. Diğerlerini kapatmıştım. Bakınız genç Belçikalı oraya gitmesi lazım. Şimdi beyaz oldu ya altı. Bakınız arkadaşlar. Nasıl yabancılıyorlar. Bakınız bakınız. Belçikalı oraya çıkamıyor. Çünkü beyaz oldu. Tahtaydı orası. Bakalım. Şaşırdı. Görüyor musunuz? En başta. Bakınız şaşırdı. Bakalım suyun isim belki dener oraya çıkmayı arkadaşlar. Kırmızının göğüse bakın arkadaşlar. Evet. Bu kalktı yerine bakınız. Maşallah ama bayağı güzel oldu değil mi dostlarım? Geçen sorduğum soru arkadaşlar çoğu yani %50'den fazlası herkes Ergunay abi günlük çek, biz devam ederiz. Seyretmeye ne çekersen çek diyor. Kimileri bana bırakıyor. Ama ben bazen çekemediğim günler video atmayabilirim. Ama biz gene standart devam edelim bakalım. Ne olacak dostlar. Yeter ki siz ilginizi alakanızı eksik etmeyin. Çok ıslandılar beyler. Bunlar bayağıdır dışarıda. Ben hani hem kurumasını bekledim hem de bayağı uğraştırdı yani beni boyaması. Ama şöyle bir bakın arkadaşlar. 10 numara 5 yıldız. İnşallah beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezsiniz dostlarım. Bakın bakın arkadaşlar, 63 vallahi billahi çok manyak bir kuş arkadaşlar ya. Bakın şimdi oraya gidecek. Bak ha. Gördünüz mü? Papuç bağlı. Ama manyak bir kuş arkadaşlar. Hep de buraya delileri alıyoruz. Bu da bir deli. Ama bu ondan deli, ben biliyorum yani. 74'üme bakın arkadaşlar. Ben şimdi boyarken buraları açtığım için gene kapatacağım tek tek. Hani yarım yarım kapatacağım. Hafta sonu da çanakları çıkarıp arkadaşlar temizliğini yapıp bitireceğiz işi.
Şu anda bu durum gayet güzel gidiyor. Yavrular arkadaşlar, yani genç yavrular efsane gidiyor her gün. Ama bugün pek salmayacağım çünkü acayip yağmur var. Bir de tüydeler zaten, yere yapışmasınlar bu yağmurda. Bakalım dostlarım durumlar ne gösterecek. O maşallah 12 dakikalık video olmuş gene. Bakınız arkadaşlar 63. Vallahi billahi gördünüz mü arkadaşlar? Aynı deli deli deli. Bak bak arkadaşlar. Geç geç. Geç yerine. Bakınız arkadaşlar nereye girdi ya. Buraya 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 buraya. Vay deli oğlan vay. Evet dostlar. Bakalım yorumlarda belirtirsiniz. Tabii kümesin dışını da şöyle bir geçeyim. Zımpara yapmaya başladım. Bakınız buralar hep zımpara oldu. Oralar daha olmadı arkadaşlar. Şöyle geçeyim, buradan yapayım yayını veya çekimi. Onları da arkadaşlar hava güzel oldu mu bitirmek istiyorum. Bakalım boyamız şu. Ağaç rengi gene. Neler olur? İnşallah yorumlarda belirtirsiniz sevgili dostlarım. Ne diyordum ben? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve Ergunay Sarı sözüyle videoma burada son veriyorum arkadaşlar. Ne diyor Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlar yerine oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen.